Takvim Gazetesi Ankara temsilcisi gelmesin dedi, C H P'li Başarır meclise gelmedi.
Diyorum ama benim sosyal medyada az önce gördüm.
Hmm.
C H P Mersin Milletvekili Ali Mahir Başaran dün kendisini ziyaret etmiş. Beraber fotoğraf da paylaşmışlar. Ee, Mahir Bey de bence yarın meclise gelmesi iyi olur.
Tarsus Belediye Başkanı Haluk Bozdoğan'la iki gün vakit geçiren C H P Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır, Bozdoğan'ın koronaya yakalanmasının ardından endişeye kapılmıştı. Şok çağrı, Başarır meclise gelmesin. Bozdoğan'ın koronaya yakalanması C N N Türk'te Ahmet Hakan'ın sunduğu Tarafsız Bölge programında da gündeme geldi.
Hata yapıldı.
Bu arada Tarsus Belediye Başkanı Haluk Bozdoğan da bugün korona olduğunu açıkladı. Ona da geçmiş olsun
Takvim Gazetesi Ankara temsilcisi Zafer Şahin, C H P'li Başarır'ın Haluk Bozdoğan'la gezdiğini söyleyerek meclise gelmemesi önerisinde bulundu.
diyorum ama benim sosyal medyada az önce gördüm.
Hmm.
C H P Mersin Milletvekili Ali Mahir Başaran dün kendisini ziyaret etmiş. Beraber fotoğraf da paylaşmışlar. Ee, Mahir Bey de bence yarın meclise gelmesi iyi olur.
Başarır meclise uğramadı. Covid on dokuz testi yaptırıp negatif çıkmasına rağmen C H P'li Başarır'ın önlem amaçlı bugünkü meclis oturumuna katılmadığı öğrenildi.